Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight iki Ramazan özel bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata, Shadow Fight iki ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight iki bölümünde sevgili arkadaşlar oyunun beşinci bölümünü sizlerle beraber nihayet bitirmiştik. Her ne kadar video bizi tilt etmeye çalışmış olsa da kendisi rahat bir şekilde yine alt etmeyi başarmıştık. Geri kalan dövüşlere meydan okumaları vesaire falan da bitirmiştik. Hayatta kalmayı da aynı şekilde. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz altıncı bölüme başlıyoruz. Daha fazla Shadow Fight iki videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, set olarak bu sefer nöbetçi setini kullanıyorum arkadaşlar. Bir tek yanan savaş portakalı ekipmanını farklı kullanıyorum. Onun dışında nöbet seti ekipmanları, tılsım olan ne varsa, evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada e, bilmeyenler için canlı yayında söylemiştim. Dünkü Shadow Fight iki yayında söylemiştim ama yarınki Shadow Fight iki Ramazan özel videosunda arkadaşlar e, Shogun'la mücadele edeceğiz malum biliyorsunuz ki. Malum her iki bölümde bir boss'la ka- karşılaşıyoruz. E, ben de Shogun'la çarpışmayı çok sevdiğim için ve katana konusunda bir takıntım olduğu için olabildiğince Shogun gibi giyiniyor olacağım arkadaşlar. Yani Shogun gibi giyinip Shogun gibi oynamaya çalışıyor olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Bu arada aramıza katılanlar, yeni katılanlar illaki olacaktı ve bu yüzden de yaptığım hileyi nasıl yap- yapabiliriz diye böyle soranlar falan illaki olacaktır. Daha önce ben bu hilenin videosunu çekmiştim arkadaşlar, kanalda var. Yukarıda sağda kartlar kısmına tıklayarak oradan videoyu tıklayarak siz de bu hileyi nasıl yapabileceğinizi öğrenebilir ve siz de tek seferde sıkıntısız bir şekilde yapıp hilenin tadını rahatça çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz pençeyle. Olabildiğince fazla dövüş kazanmaya çalışacağım bu arada. Yani normalde öyle yapıyorduk da. Yani olabildiğince fazla ilerleme kat etmeye çalışacağım ki bunda olabildiğince sizi sıkmayacak şekilde yapmaya çalışacağım. Ya çünkü bir yerden sonra malum rakipler kendini çok fazla tekrar ediyor vesaire. Ondan dolayı da herhangi bir aynı rakip çıkar çıkmaz direkt olarak videoyu durduracağım arkadaşlar. Ondan sonra başka bir dövüşte tekrardan devam ediyor olacağız. Ee, mesela altıncı bölümde ilk olarak kim geldi? Gipsy geldi. Tamam, Gipsy ile oynarız ama geçen bölümden sırf sevdiğim rakip geldi diye de ona e, şey yapmayacağım yani. Ekstradan böyle iyi bir muamele göstermeyeceğim. Mesela tek yüzlü kılıç. Bunu daha önce karşılaşmıştık. O yüzden videoyu burada durduruyorum. Devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu sefer hırsız geldi abi. Hırsız da bu bölümde geldiği için, yani altıncı bölümde olduğu için kendisiyle direkt olarak mücadeleye geçiyoruz abi. Let's go. Bu arada var ya, tılsımlamalarımın güçleri gerçekten o kadar iyi ki. Aslında benden kaynaklı bir şey değil. Ekipmanlar otomatik olarak elli iki seviye olduğu için ben her seviye atladığımda tılsımlamalar da gelişiyor.
Yani normalde bu tarz bir şey olması imkansız ama hani ekipmanlar normalde elli iki seviye olmasından ötürü benim seviyem kaçsa tılsımın gücü de ona göre oluyor. Ondan dolayı da en ufak bir tılsımlama derdim olmuyor. Sınırsız tılsım kaynağı olayı da olmadığı için zaten ekstradan hani bu değerli bir şey. Bu da beni fazlasıyla mutlu ediyor. Evet, çok rahat bir şekilde ateşli silahlarım, silahımızla da beraber hırsızı alt ettik. Seviye otuz iki olduk. Hayırlı olsun. Ee, başarılı yakın saldırı, ee, sihir hasarı verir. Ya şu daha mantıklı aslında ya. Çünkü ben direkt büyü kullanmıyorum her zaman. En azından onu yapınca büyü kullanasım gelir. Viper dördüncü bölümde gelmişti abi, o yüzden devam edeceğiz. Evet, videomuzu kaldığımız yerden kasırga ile devam ediyoruz. Şu an turnuvanın yedinci dövüşündeyim bu arada. İki tane daha ekstradan üç kazandım. Çünkü e, geçen bölümdeki rakipler geldiği için. Viper direkt dördüncü bölüm abi zaten ya. Viper miydi? Tilki miydi? Unuttum bak şimdiden ya. Şimdiden adını unuttum. O kadar umurumda olmadı ki. Bir de çok saçma saçma bir olay oldu az önce arkadaşlar. O karşılaştığımız kadınla alakalı. Abi iki roundda da kadını öldürüyorum. Canını da bitiriyorum. Ayağa kalkıyor, sonra bir daha ölüyor abi. İkisine de karnından, yani kanamadan ölmüştü. Çok saçma bir şekilde ayağa kalktı. Sonra bir daha böyle ölüp yere attı falan. Bayağı güldüm ya. Bayağı bayağı güldüm gerçekten. Bu arada Kasırga sen ne kadar havalı bir adamsın ya. Yani gerçekten nedense Kasırga bana çok havalı geliyor. Her ne kadar kötü adam olsa da. Gel bakayım buraya ama. Sen benim büyümü boşa harcattırırsın he. Demek ki öyle. O zaman dayamayacaksın. Nöbetçi setini gerçekten çok seviyorum bu arada ya. Bayağı seviyorum yani. Bir saniye. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Tabii ki meydan okumayı da açtık altıncı dövüşü kazandıktan sonra. Şimdi meydan okumaya dönmek istiyorum ben birazcık. Bu arada bu dövüşte kontroller tersmiş. Farklı bir kural olduğu için, en azından bu serimiz için. Yaşlı amcaya karşı oynayacağım abi. Evet, yine yaşlı amca, yine yaşlı amca. Yaşlı adam diyemiyorum abi, üzgünüm. Kusura bakma amca. Yapacak hiçbir şey yok yani. Zaten hiç seni hiç sevmiyorum, bir de tilt ediyorsun. Bir de üstüne tekrar tekrar geliyorsun yani. Git lan buradan. Artist. Senin artık yerin yok yok. Tam dördüncü bölümde iyiydin, güzeldin ama altıncı bölümdeyiz artık. Bizi bir sal be dayı. Bizi bir sal be dayı be. Vallahi A Parti dayıları gibi ya. Rahat bırakmıyor abi. Al sana patlayıcı portakal. Git lan buradan. Al sana portakal. Kahrolsun pis düşman, al sana portakal abi. Evet, let's go, devam ediyoruz. otuz iki seviye veya yüksek miğfer. Okey, Gipsy gel, devam ediyoruz. Okey. Dediğim gibi ben olabildiğince fazla ilerleme kat etmeye dö- çalışacağım bu video içerisinde. Çünkü sonradan üşeniyorum abi. Üşenince hani tam video çekeceğim zaman da hani onlarla uğraşmam gerekiyor. Dövüşlerle uğraşmam gerekiyor falan. Çok vakit kaybediyorum. Ondan dolayı bakalım abi ne kadar ilerleyeceğiz. Video kaç dakika oldu? Daha altı dakika oldu ve meydan okumada ikincideyiz şu anda. Tabii ben artık biraz daha hassas olacağım aynı rakip gelirse falan ya da kural farklı olursa yine aynı rakiplere şey demem. Sıkıntı demem yani. Problem olmaz benim için ama olabildiğince uzak durmaya çalışacağım ama aynı rakiplerle oynama, oynamama durumu için. Yani geçen bölümdeki rakipler yani. Çünkü beni fazlasıyla tilt ediyor abi. Sonuçta eski bölümlerden kalmış. Niye aynı rakiple bir daha oynuyoruz ki? Ya iki üç düşman daha getirseydiniz ya ekstra. Uğraşmasaydık bunlarla. Bu arada zamanla canımız azalıyormuş ama düşman can yeniliyormuş. O zaman oynayacağım. Savaş orada gayet havalı bir rakip zaten. O yüzden okey ben buna. Savaş Lord'un okeyim abi. Savaş Lord'u benim için sıkıntı değil de. Gel bakalım buraya. Tabii daha çok vuruyoruz. Çünkü can kaybediyoruz. Can kaybettiğimiz için de tabii bir yandan da rakip bizden aslında daha güçsüz. Yani sırf zorluk olsun diye şey yapıyorlar da. Hani bir yandan şu bu oluyor falan ama tabii ki de rakip daha kolay oluyor aslında. E, Savaş orada bana o kadar vuruyorsun ama sor bakayım işe yarayacak mı? Tabii ki de yaramayacak. Al. Karnından geberdi. Ama şaka gibi ya. Sırf Savaş Lord'u olduğu için eğilmemesi. Bu arada bu ye- olay yeni geldi ha. Düşman garanti kaybedeceği zaman canı böyle bittiğinde canı böyle bir kalıyor ve önünde eğiliyor falan böyle. Yorulmuş. Yorum animasyonu giriyor orada. Fark ettiyseniz. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum ama tuhaf yani. Ama olsun, değişik olduğu için hoşuma gitti. Yat aşağıya. Bunlar aynısı olacaktı büyük ihtimal. Bakalım. Deneyeceğim bakalım Squirrel'da da aynısı olacak. Squirrel bu arada normalde galiba beşinci bölümde geliyordu ama. Neyse abi, madem o kadar hızlı dövdük. Devam edelim. Devam edelim. Bakalım kanama yiyecek mi abi? Şu an amacım, amacım kanamaya girmesi. Tık. Allah aşkına kanama yesin. Tamam, güzel. Şöyle bir tık yapayım. Yok, öldü. Savaş orada olduğu için herhalde ölmedi. Bilmiyorum. Tuhaf oldu orada az önce. Neyse abi, devam ediyoruz. Rakipten daha fazla kafa darbesi atarak kazan diyor. Oğlum yine Gipsy geldi, yeter ama ya. Abi sürekli Gipsy geliyor. Bu ne? Ama yani bir yerden sonra çok sıkıyor bu olay. Ya tamam, aynı rakip gelince videoyu durduracağım diyorum da hani aynı bölümden aynı rakip gelince de bunu yapmak istiyorum yani. Çok saçma abi. Bu arada rakibin de kafama vurması lazım eğer puan almak istiyorsa. Allah'tan var ya öyle bir olay var da. Yoksa sıkıntı olurdu. Düşünsenize dümdüz vuruyor ve sizden önde oluyor. Puan topluyor falan. Bayağı tilt olurdum ben. Güzel. Patla bakayım. Tık. Oha, bu arada cana gidiyor. Oha, çok iyi. Güzel güzel. Güzel olaymış. Bu arada iyi, iyi de can götürüyor. Yani nöbet seti gerçekten bayağı can götürüyor. Yani şeye göre, yediğiniz hasara kıyasla bayağı bayağı fazladan can götürebiliyor. üç dört kat daha fazla can götürüyor sanırım. Eğer yanlış hesaplamadıysam. Tabii emin değilim ama umarım yanlış hesaplamamışımdır. Oha, bu arada Gipsy. Çüş çüş. Yeter canım, yeter. Yeter, yapma. Yapma. Vurma artık kafama.
Tık. Tık. Hoppa. Ulan var ya, yemedi. Ih. Bir tane vurayım. Tamam, çok güzel. Yat lan aşağıya. Bir de kafana ejder ya. Mis. Kolaydı abi. Gram zorlanmadım. Eforsuz. Hiçbir şekilde zorlanmadım bu arada. Basitti bayağı. Seviye otuz üç olduk. Güzel. Ee, şunu geliştireceğim abi. Tam gücü geliştireceğim. Daha mantıklı geldi bana çünkü. Hadi turnuvadan devam edelim birazcık da. Oy, Şirret'in ultra e, gelişmiş versiyonu geldi abi. Evet, hadi bakalım. Şerefsiz Şirret bir de bizi burada uğraştıracak. Neyse, normalde videoyu durdurdum fakat Şirret farklı şekilde geldiği için, yani gerçekten evrim geçirdiği için tabii ki de durdurmayacağım abi. Şaka yaptım. O kadar da değil abi. Vicdansızlık olur çünkü o kadarı. Bu arada geçen bölüm uyuyakaldım. Ee, video videosunu çekerken, videola mücadele edeceğim videoyu çekerken yani. Hatta hani dedim ya, e, videomun yelpazeni alacağım sonra videoya devam edeceğiz diye dövüşe başlamıştım diye. Yani işte dövüş bitene, bitene kadar ben bir uyuyayım dedim. on on beş dakika uyumuşum. Tabii ki de dövüş malum bitmiş. Ondan sonra kendime geldim, videoyu falan devam ettim. Çok yorgundum abi. Şu anda da yorgunum fakat e, bu videodan sonra G T A San Andreas videosunu çekeceğim. Ondan dolayı hemen seri bir şekilde bu videoyu bitirmem gerekiyor. San Andreas oynarken daha az uykum gelir. Malum yani sonuçta benim en sevdiğim oyun olduğu için rahat rahat oynarım yani San Andreas. San Andreas istisna benim için. Uykum olsa da San Andreas'ı rahat oynarım abi. Beni o kadar da şey yapmaz. Bir de ana hikaye sonuçta. Keyif alıyorum. Bir de e, Toreno'nun çok kanser bir görevi var abi. O yüzden hani kendimi zinde tutmam gerekiyor. Çok kanser bir görevi gelecek. Onu yapmaya çalışacağım. Çarşamba günü kanalda olacak arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken ben çoktan videoyu çekmiş olacağım. Videoyu büyük ihtimal hazırlamış da olacağım. Yarın e, saat altıda kanalda olur arkadaşlar. San Andreas severlere duyurulur şimdiden. Hatta G T A San Andreas'ın oynatma listesini de sizin için bırakayım. San Andreas seviyorsanız eğer yukarıdan sağdan tıklayıp hemen izleyebilirsiniz. Yine tek yüzlü kılıç geldi abi, devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan hırsız geldi. Gibson neden bu kadar fazla geldi bilmiyorum ama yani beş altı kere rahat Gibson gelmişti ve hırsız daha sadece ikinci kez mi ne geliyor? Yani gerçekten çok sinir bozucu. Bu arada birazcık böyle düşmanları çeşitlendirseniz. Yani bir iki tane fazla N P C ekleseniz de kaybederdiniz ki. Bu arada sen hırsız olduğun için mi ekstra takla falan atıyorsun yoksa bana mı öyle geliyor? Adam hep kaçıyor lan. Manyağa bak. Sürekli kaçıyor. Normalde herhangi bir ateşli, ateşli silah saldırısı yaptığınızda düşman yer. Ondan kaçmaz. Çünkü yapay zeka ona göre duyarlanmış yani. Onu idrak edemiyor aslında ama nedenini anlamadığı bir şekilde hırsız kaçıyor abi. Baya baya kaçıyor yani. Birinciyi yedikten sonra kaçması normal tabi de. Az önce nasıl kaçıp kaçıp duruyoruz sürekli şaşırdım. Benim gibi oynuyordu adam resmen. Neyse. Devam ediyoruz. Aha da bu sefer göçebe geldi. Tamam, burayı da oynayalım. Sonra meydan okumadan bir iki dövüş daha yapalım. Sonra Shogun'un korumalarına geçelim abi. Uykum gelmeye başladı benim yine.
Yine böyle uyuya, uykuya dalacak gibi, uyuyakalacak gibi olmadan benim hemen videoyu bitirmem gerekiyor abi. Hızlı bir şekilde hem de. Yat aşağı, ilk round'u aldık. Perfect. Çok güzel. Ya ben bu nöbet setini gerçekten seviyorum ya. Tılsımlamaları o kadar iyi ki çünkü. Bayağı iyi yani gerçekten. Ateşli silah kanama, silah kanama, zırh iyileşme. Ondan sonra ka-, e, zırh iyileşme demiştim. Kaskta yansıtma sağlıyor abi. Tılsımlamalar bayağı iyi gerçekten. Yani hem saldırı hem defans üzerinde falan. Bu arada yanlışlıkla dövüşe girdim. Neyse yine Viper geldi. Videoyu durduracağım. Devam edeceğiz. Meydan okumadan arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu dövüşte ikimizin de atakları fazlasıyla zayıfmış. Ondan dolayı da dövüş birazcık uzun sürebilir. Hadi bakalım başlayalım. Gel bakalım buraya kasırga. Öf kafam. Kafam acıdı lan. Oha şerefsiz. Oğlum acıyor lan harbiden. Şaka yapmıyorum, acıyor yani. Gel lan buraya artist. Ulan var ya, kanama da olmasa zaten adamın canını götüremeyeceğiz resmen. Tabii zaten o, o da bizim canımızı pek götüremiyor ama anladınız siz beni hani. Allah'tan var ya kanama var. Kanama gerçekten harika bir tılsım. Özellikle belli kompozisyonlarda aşırı işe yarıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Hani defansif tılsımlamaların da bayağı işe yaradığını görüyorsunuz. Canım fullendi. Şöyle tık. Ulan yeseydi çok güzel olurdu. Ne güzel portakal yiyecektim kardeşim. Niye kaçtın ki? Yani bir beraber portakal keyfi yapacaktık. Niye kaçtın ki? Yatır beni yere. Bum. Evet abi kolaydı. Bir iki dövüş daha yapalım. Ondan sonra Shogun'un korumalarına geçelim abi direkt. Biraz daha ilerleme kat etmek istiyorum. Tamam, her şeyde otuz üç seviye. Yine tek yüzlü kılıç gel devam edeceğiz. Evet tekrardan devam ediyoruz. Bu sefer de gösterilen alanda canımız azalıyormuş. Hırsız geldiği için bu kuralı oynuyorum zaten. Bunu da bitirdikten sonra Shogun'un korumalarına geçeceğim. Acayip uykum geldi şu an. Şu an yine yorgunluk belirtileri göstermeye başladım ciddi anlamda. Hemen videoyu bitirmek istiyorum o yüzden daha fazla yorulmadan. Gel lan buraya artist. Bir de utanmadan beni dövmeye çalışıyor ya. Hırsız seni. Sen git hırsızlık yap. Git hırsızlık yap ya. Sen niye dövüşüyorsun ki? Yani sen niye dövüşüyorsun? Git hırsızlık yap. Yat aşağıya. Kolaydı. Evet, perfect attık bir de üstüne. Çok güzel. Evet, hadi bakalım Shogun'un korumalarına geçiyoruz. İşte oradasın. Dur. Silahını düşürür ve görüş alanıma girersen sana çabuk ve acısız bir ölüm sözü veriyorum. Bak şu anda dinlerim seni çavuş. Bu arada sürekli soruyorlar hani Shadow Fight ikide en sevdiğin boss ne diye, en sevdiğin bölüm ne diye. Her zaman altıncı bölüm ve Shogun diyorum. Sebebi şu mükemmel arka plan, şu mükemmel müzik, mükemmel atmosfer. Ya kısacası altıncı bölümle alakalı her şey ya. Oyunun sesini de kasıtlı olarak biraz açtım. Çünkü bu atmosfere sizin de katılmanızı istiyorum. Evet, devam.
Bu arada sürekli aynı hareketi spamlemezsen sevinirim. Çavuş. Çavuşa bak ya. Bizi tokatlamaya çalışıyor. Sen kimsin bizi tokatlamaya çalışıyorsun? Bir de sürekli aynı hareketleri yapıyor ya. Bu arada çok güzel arka plan ya. Bayılıyorum yemin ediyorum ya. Oyun musun sen be? Bak bir de kaçıyor. Git lan buradan. Al sana ejderha. Madem ateşli mateşli alın size harika bir ejderha. Çok güzel uyumlu oldu. Sen prens ama ama ölebilirsin. İmkansız. Askerler çekilin. İlginç. Bu aptallar sanki senin prens olduğunu düşünüyor. Sanırım onlarla birlikte oynamalısın. Belki de. Evet, seviye otuz dört oldum bu arada. Blok kırıcıdan devam ediyoruz. yüzde yirmi oldu. Çok güzel. Babamın ellerinde öldü prens. Kaybolduğunda ölümünün intikamını alınamayacağını düşündüm. İntikam saatinin geldiğini gördüğümü mutluyum. Bu birleşme hayatımın tek amacıydı. Yolum burada bitiyor. Eğer kazanırsan silahımı alırsın. Okey abi gel. Gel bakalım buraya Ronin. Artiste bak ya. Diyor ki yolum burada sona eriyor falan, beni yenersen silahın senin. Okey abi. Bu arada bu arka planın da müziği çok güzel ya. Ya gerçekten ben bu altıncı bölümün atmosferine bayılıyorum ya. Tamam hani Titan'ın müziği falan da çok güzel. Atmosfer falan mükemmel ama Shogun'ınki daha güzel ya. Bir tık daha güzel en azından. Benim favorim Shogun'un atmosferi. Yoksa Titan'ınki de ikinci sırada yani. Orada öyle çok ciddi farklar da yok ama yani Shogun abi sonuçta samuray yani. Baya baya böyle tehlike saçan bir samuray. Böyle lord olmaya çalışan bir samuray olduğu için benim ilgim bayağı bir çekiyor. Evet, silahı kazandık bu arada. Bu dövüş adildi. Yani ilk kez kazanmayı hak ettiğin anlamına geliyor. Kılıcımı al prens. Sana iyi hizmet etsin. Eyvallah. İlk defa diyor ya bir de şerefsiz. Neyse abi devam ediyoruz. İkinci korumadan. Yüzbaşı bak, söylediğin gibi işte orada prens mezardan kalktı. Korkak. Seni uzun zaman önce asmalıydım. Kenara çekil ki şu dilenciye onun prens olmadığını göstereyim. Aga be, prensin kim olduğunu bile bilmiyorlar ya. Gerçekten prens manyak bir şeydi gerçekten ya. Olanlardan sonra belli ki bunlar kafayı yemiş. Baya baya kafayı yemiş. Neyse abi, aklıma Special Edition geliyor. Gelmesini istemiyorum. Kelimenin tam anlamıyla çünkü fiyaskoydu. Yani oyunun ne bir sonu vardı ne bir şey vardı. Devam edecek dediler, etmediler vesaire. Çok saçma bir şekilde bitti yani. Baya baya hay- hayal kırıklığıydı benim için kelime tam anlamıyla. O yüzden hatırlamak istemiyorum. Neyse abi devam bu arada. Yatır beni yere. Yatır yatır. Vallahi yatır. Tık, kolaydı. <laughs> Çok iyi ya. Adamları kasıtlı olarak ölmelerini izliyorum. Çok iyi ya. Onlar beni sadece gıdıklıyorken onlar bir daha kalkma, kalkmamak üzere yere yatırıyorlar. Yere yatıyorlar. Çok iyi gerçekten. Neyse devam ki. Gel bakalım buraya kaptan. Sen de öldün kardeşim, çık. Kolaydı. Perfect attık bir de üstüne. Siz düşünün.
Let's go. Prensim, merhamet et. Bu şehri terk edip bir daha asla elime silah almayacağım. Sadece değersiz hayatımı bağışla lütfen lordum. Peki. Prens ha, bizden gerçekleri sakladın. Hayır, bu bariz bir karışıklık. Seni o sandım ama onu korkutmaları daha iyi olur. Ne oluyor lan? Kafayı yediler yemin ediyorum. Yani benim ustam gibi davranan bir dolandırıcı var. İhanetin onun anısını incitir. Bunun bedelini ödeyeceksin. Tamam Major, bak şu an ödedim. Bak şu an, şu an, şu an, şu an ödedim ya. Şu anda bedelini ödüyorum gerçekten. Bedel. Bedel, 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 bedel. Bu arada saat gecenin dördü arkadaşlar. Fazlasıyla uykum geldi. Büyük ihtimal biraz dinlenirim. Ondan sonra G T A San Andreas videosunu çekerim. Ama belli olmaz. Belki gündüz çekerim. Ama o San Andreas videosu garanti bir şekilde yarın kanalda olacak. Ee, o videodan sonra yeni Shadow Fight iki videosu kanalda olacak tabii ki de. Malum her gün Ramazan özel olduğu için Shadow Fight iki videosu geldiği için gelmeye de devam edecek. İçiniz rahat olsun o konuda. Onun da bilgisini vereyim dostlar. Perşembe gününe yeni etkinlik gelecek Shadow Fight üçte. Muhakkak yayın olacak. Hatta iki video atmaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı. O konuda kesin bir şey söyleyemiyorum şu anda. Yat lan aşağıya Major. Çok basittin kardeşim. Çok basittin. Canımı fullüyorsun. Aa. İstediğin kadar vur, hiçbir işe yaramayacak. Tık. Hop. Lan be. Uçan tekmeyi vurabilseydim bari. Neyse, yat aşağıya. Kolaydı abicim Major'da. Kolaydı abicim. Devam ki. Prensim, seni şüpheye düşürdüğüm için beni affet. Korkarım Shogun'un yalanları kafamı karıştırdı. Bizde Shogun hakkında daha çok bilgi var. Sanki bilmiyormuş gibi. Sen ortadan kaybolduktan sonra Shogun senin öldürüldüğünü söyledi. İktidarı ele aldıktan sonra bu komplocuları idam etti. Ama bu bir başlangıçtı. Sen Shogun için bir tehditsin. Seni canlı yakalarsa yok etmek için her şeyi yakıp yıkacak. Lütfen prensim. Çok geç olmadan bu şehri terk et. Teşekkürler Majo, ilgin ve desteğin için diyerekten yavaştan videomuzu burada sonlandırıyorum. Zaten yirmi bir dakika olmuş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde Shogun'la beraber mücadele ediyor olacağız. Kalan dövüşleri de bitirdikten sonra haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.